Evet arkadaşlar, sırada 300 bin lira değerindeki 10. soru var.
Ah.
Ve soru geliyor.
Güzel geldik. Evet diyebilirsin.
Evet. <laughs>
Türk Dil Kurumu güncel Türkçe sözlükte yer alan tüm maddeler arasında hangi ünlü harfle başlayanların toplam sayısı en azdır?
Hadi.
A. I, B. I, C. O, D. Ö.
<laughs>
<laughs> Aklınıza gelen kelimeleri şimdi mümkün olduğunca şöyle ilk aklınıza gelenleri sıralamaya çalışın bakalım.
Ama yani nerede kalıyor? Ö'dür gibi geliyor. Yok, hayır, maddeler arasında hangi ünlü harfle başlayan toplam sayısı en azdır?
Evet. En azdır.
Ö'dür.
Ö gibi geliyor ama direkt atlamak da bilmiyorum, yanlış olabilir.
Ö'dür gibi geliyor yani. Ö. Ben bunların hepsini sayacak halimiz yok kafamızda herhalde. O yüzden yani en mantıklı olan Ö'dür gibi geliyor.
<laughs> Evet.
I, I da gibi.
A'dan başlayalım. I ile mümkün olduğu kadar kelime
I. Ilık.
üretmeye çalışın bakalım.
Gerçekten sayacak mıyız? Sayalım, tamam.
Hatırlamaya çalışın.
Isı, ılık, ı'lar, ışık, öbek, öğrenmek, öğretmen, öğrenci.
Işık.
Yani gerçekten Ö'den de fazla fazla gidiyor. I, gerçekten söylüyorum bunu. I gibiymiş gibi de geldi başta.
Irak.
Şöyle bir jokerlere bakıyorum da.
Peki İ'ye geçelim.
İ'den var. Yok mu?
Bilmiyorum. İki tane jokeriniz var bu arada arkadaşlar.
İ'den var. Gel. Tamam, biz hiç zaman kaybetmeden bence. Güzel güzel. Değil mi? Ne dersin?
Yok yok, bu zaman kaybedilmesi gereken bir soru.
Tam zaman kaybedelim o halde o zaman.
Tabii tabii.
<laughs> Ben ne dersen evet değil.
Bayağı, bayağı rahat rahat üzerinde gezineceği bir soru bence. Yani hayatınızdaki
O değil bir kere.
kelimeleri çıkarmaya çalışın.
O değil bence.
Çok mudur o?
Evet, o çokmuş gibi geliyor. Değil mi?
Gerçekten bilmiyorum.
Aklınıza gelen
<laughs> Sen sabret.
Teşekkür. Yardımın için mükemmel teşekkür ederim.
O ile başlayan kelimeleri sayın bakalım.
Ama yani
Seçeneği ikiye indirebiliyor musunuz?
Evet. Yani I ve Ö arasındayım.
I ve Ö arasındasınız.
Ö. Yani A ve D şıkkı arasındayım.
O zaman çift cevabı kullanarak biz bunun üzerinden atlarız gibi geliyor bana. Bilmiyorum.
Çift cevabı kullanmak taraftarıyım ben. Sen ne dersin?
olur. Ben burada seni bırakıp gitmeye <laughs> taraftarıyım.
Sen böyle Burak'cığım iyi. Çift cevap hakkını kullanabiliriz.
Son kararınız mı?
Son kararımız.
Peki. Buradan geriye dönüş yok. Şimdi ilk cevabınızı istiyorum.
Ha.
A, I. A şıkkı I. Son karar.
Son kararınız mı?
Son kararımız. Mı? Öyle derken. Hadi ne olur.
Aa, boşu boşuna jokeri yedik.
Ama Hiç belli olmayabilirdi de yani Ö de çok şaşırtabilirdi.
Ya jokerimiz gitmiş oldu.
Olsun tamam. Sen de üzüldüğün şey bu mu şu an peki?
Evet.
Tamam peki.
Öğlen de aslında tabii düşündüğünde öğrenciler, öğretmenler, öğünler, değil mi?
Ö tamamen oraya gittim. Öğünler, övünler, ödüller var.
Neler var? Öğüller var, ödüller, neler var, değil mi?
Evet. I, I, daha çok I'ydı ama böyle bir riski alamazdım gibi geldi o yüzden.
Neler var? Evet, aslında iyi bir joker kullanımı oldu bu. 300 bin liramız var şu anda.
Güzel.
Jokerlerimizin hepsini kullandık. Sadece ve sadece artık seyirci jokerimiz var.
Seyirci.
Ve sırada